Oğlum. Oğlum.
Osman. İyisin çok şükür.
Hayır. Hayır. Sen iyisin ya.
İyiyim. Sen iyisin ya. Bana bir şey olmaz.
O ne öyle? Yaran vardır.
Mühim değildir Osman'ım.
Vallahi. Dağlamak gerek.
Ben yaparım. Sen dinlenesin.
Dağlamak gerek. Haydi.
Tamam. Yavaş olasın. Yavaş. Yavaş olasın. Yorma kendini.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim yürekli hatunum. Gelesin.
Osman. Sen yanımda olduğun sürece beni hiçbir zorluk yıkamaz.
Öyle. Var olasın. Var olasın.
Her daim dağ gibi ardımda durursun.
Bir an olsun yıkılmam Osman'ım. Bir an olsun yıkılmam. Elbet bu karanlığın da sonu aydınlıktır. Aydınlıktır ya.
Öyle ya. Öyle ya. Rabbimin yardımıyla buradan da çıkacağız. Alplerimizi bulacağız. Bizi bu yoldan döndürmeye çalışan o kafirleri canını okuyacağız. Onları sağ koymayacağız.
İnşallah Osman'ım. İnşallah.
Türklerin ailemi öldürdüğü günden beri bu anı bekledim Rogatus. Onları öldürmeyi düşünmeden tek bir gün geçirmedim. Ölüm meleklerini bunun için yetiştirdim. Her biri öldürmek için doğdu.
Biliyorum Julia. Sen müthiş bir savaşçısın. Askerlerin de öyle. Ama senin en büyük silahın intikamın.
Ailem Türkler bu topraklara girmesin diye öldü. Onların yarım bıraktığı işi ben tamamlayacağım. Onları bu topraklardan sileceğim. Bana hedef göster.
Bu iş için daha iyisini bulamazdım. Çok geçmeden intikamını alacaksın Julia.
Ya Rabbi.
Her türlü meşakkatten sana sığınırım. Sen ki Eyüp Aleyhisselam'ın amansız derdine deva buldun. Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnında yaşattın. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyudan çıkarttın. Göklü Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı müşriklerin zulmünden korudun.
Onu sığındığı mağarada bir güvercin yumurtası ve bir örümcek ağıyla korudu. Ey merhameti yüce Rabbim! Nebilerinin, evliyalarının hürmetine bize yardım eyle. Alplerimi sağ salim bulmayı nasip eyle. Keferenin kıydığı şehitlerimizin intikamına bizleri memur eyle. Senden başka yöneleceğimiz kapı yok. Sen kapından eli boş çevirme ya Rabbi.
Amin ya Rabbi. Amin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.